7184 7242 artçı sarsıntı meydana geldi. 7242 artçı sarsıntı meydana geldi. Bölgeden tahliye edilenlerin sayısı 448.018'e ulaştı. Uluslararası ekipler de dahil olmak üzere 14.740 arama kurtarma personeli bölgede görev yapmakta. Afet bölgesinde başta ekskavatör, kamyon ve de iş makineleri olmak üzere 13.700 aracın görevinin de devam ettiği belirtildi. Afet ve Acil Durum Yönetimi kısa adıyla AFAD'dan yapılan açıklamada AFAD Deprem ve Risk Azaltma Genel Müdürü Orhan Tatar yaptı açıklamayı. Helikopter ve uçaklarla personel ve malzeme sevkiyatı için kurulan hava köprüsü üzerinden de bugüne kadar 11.907 sorti yapıldığı vurgulandı. Bölgeye 38 gemi görevlendirildi. Depremden yoğun şekilde etkilenen bölgelere 301.289 çadırın kurulumu tamamlandı. 6.375 konteyner kuruldu.